Merhaba arkadaşlar, tekrardan Stacklands oynuyoruz. En son 19. günde kalmıştık. Şöyle bir baktığımda ne kadar çok flint yapmışız ya böyle. Bu flintlerden ne yapılıyordu? Ya şöyle baktığımda çok da bir işe yarar bir durumu yok. Aslında bir miktarını satabilirim. Şöyle bir miktarını satalım. Burada bir sürü ağacım var. Burada keşfe yollamışız. Fazladan villager'ım da ortaya çıkmış. Bu villager'ı hemen ağaçlara yollayalım. Altın barımız var. Iron barımız var. Şuradaki villager'ı geçelim o zaman. Şöyle bir büyücü yapalım. Ondan sonra ağacı yollayalım. Burada bir sürü de silahımız varmış. Quarry'e zaten adam bırakmışız. Buradan galiba brick üretiyorduk. Aynen. Şu fazladan brickleri de hemen satalım. Şu an elimde fazlasıyla var. Plank'i de satacağım. Kaç gold'um var? 96 gold'um var. Animal pen yapmışım. Burada raw meat var. Bakıyorum da şöyle. Yemek sıkıntısı da çok çekmiyoruz. Bayağı da bir farm'ım ve garden'ım varmış. Bu garden'ları da aslında farm'a dönüştürebiliyoruz diye biliyorum. Şu şekilde göstereyim. Buradaki soil yerine garden kullanırsak yine aynı şekilde farm yapabiliyoruz diye biliyorum. Buradaki garden'lara yemek koysak mı? Hadi koyalım yine de. Şöyle birer tane carrot koyacağım. Buradaki farm'a ise hadi bir tane de apple bırakalım. Hem de fazladan adam varken hemen şu berry bush'ı da tekrardan üretime sokalım. Burada lumber camp'imiz boş. Aslında bugün bir sawmill yapabiliriz. Sawmill yapmayı zaten biliyoruz galiba, aynen. Bir tane plank, bir tane wood, bir tane stone, bir tane iron bar ve bir tane villager ile bu işi hallediyoruz. Şöyle baktığımda başka da bir şey yapmama gerek var mı? Hadi bir satın alma gerçekleştirelim. Şurada undiscovered card, yani keşfedilmemiş kart olan hala açmadığımız yerler var. Bunların hepsini keşfetmişiz de şu ikisinden hala kart açmamışız. Explorer'a gönderdiğimde ne çıkıyor? Buradan yaratık ve ooo çok değişik şeyler çıkıyor. Bunu hiç yollamayalım. Buna yolladığımda bundan da yaratıklar çıkıyormuş. Şöyle baktığımda aslında bunlardan en mantıklısı sen değil. Armory'e gitmek bence. Bir tane alsak yeterli olacaktır. Geri kalan parayı elimizde tutalım. Buna kimi yollasak acaba ya? Buradaki Swordsman'i daha yeni yollamışız. Buradaki Wizard'ımız ise daha yeni yollanmış. Bakıyorum da diğer ikisi halen görevde. Hatta şu Warrior'ı, Wizard'ı ve Swordsman'i teker teker saldırtalım. Bakalım kesebilecek miyiz? Küçük slime'lara bölündü. İlk defa görüyorum. Böyle bir şey mi varmış oyunda? Bunlardan ne çıktı? Oo, Magic Dust çıktı. Bunlar güzel. Bunlardan bir sürü şey yapabiliyoruz diye biliyorum. Özellikle şu an bildiğiniz üzere Neon ismi zaten bir tane Wizard'ımız var. Bu Wizard'ımızı en azından verebileceğimiz bir şeyler oldu. Bu Warrior'ı değil de bu Swordsman'i olacağım. En son yanlış hatırlamıyorsam çok güzel bir şekilde bunu şey yapmıştık, güçlendirmiştik. Lifesteal falan olayı da var şu an. Çok güçlü bu Swordsman'imiz. Bu arada Catacombs'tan şey geldi. Golden Goblet geldi. Bu ne işe yarıyor peki? A Mystery Object. Bunu elimizde tutalım o zaman. Biz nereye bırakalım? Şuraya değil de şuraya bırakalım ya. Bizim çünkü altın ve chest falan yerimiz burası. Bu Traveling Cart büyük ihtimalle gider zaten yerine. Diyeceğim de aslında şuradan elimizde fazladan altın var. Hadi bir tane de açalım. Ne verdi? <laughs> Elma verdi. Çok boş şeyler çıkıyor. Keşke oyun ilerleyen safhalarında böyle daha önemli objeler verse. Şu 5 tane altını da bunun içinde geri bıraktık. Şu an galiba sawmill için gereken tüm ham maddeleri topladık. Iron bar'ım var, stone'um var, wood'um var, plank'im var. Hatta brick'e ihtiyacım bile yokmuş aslında. Brick'e ihtiyacım olur diye bu şekilde yapmıştım. Şu fazladan şeyi de bıraktık mı galiba sawmill yapabiliyor muyum?
Plank, wood, stone. Ha, brick yerine stone lazım, doğru. Şöyle yaptığımda üretimini yapacaktır. Şu brick'i hadi satalım. Gereği yok. Diyeceğim de satsam da yerim kalmadı bu arada. Acaba bir tane de altın chest mi yapsak? Ne gerekiyordu? Bir tane coin ve iki tane de wood'a ihtiyacım vardı. Şöyle iki tane wood alalım. Şuradan bir tanesini sattık mı? Şöyle koyduk mu kendi kendine olacaktır. Çünkü ağzına kadar doldu chest'im bu arada. Sawmill'imiz de oldu bu arada. Sawmill'i hemen şöyle yapmak istiyorum. Buraya da bir tane lumber camp'e adam bırakacağım. Biz daha demin galiba axe yapmayı öğrenmiştik. Peki bu wood'u daha hızlı kesmemize yarıyor değil mi? Aynen yarıyor. Şimdi baktığımda bu Warrior'ın aslında benim için hiçbir kazancı yok. Şöyle tıkladım. Bu club güçlü ama çok da önemli değil. Ben axe yapmak istiyorum. Bir tane iron bar'a ihtiyacım var bundan dolayı. Şöyle yapalım. Bir tane de buraya odun yollayalım hemen. Oo, Swordsman'imiz buradan bir tane şey çıkarttı. Wolf çıkarttı. Onu da kestik. Galiba Catacombs bitti. Şu kakayı hemen satalım. Ortalıkta gezmesin. Peki Catacombs'tan bize ne çıktı başka? Başka da bir şey çıkmamış. Hemen daha tekrardan keşfe yollayalım. Yanlış hatırlamıyorsam Undiscovered bir tane kart daha var. Bakalım içinden ne çıkacak. Axe'ımız da olmuş bu arada. Hemen Warrior'daki şu club'ı alacağım ve onun yerine Axe'ı vereceğim. Bu Lumberjack olmuş bu arada. Peki Lumberjack oldu da bize bu Axe ne iş yapıyor? Target'ı %10 şansla kanama özelliği verebiliyormuş ve atak speed'i az ama damage'i fazla. Buna bir tane de kask verdik mi aslında bu da çok güçlü bir savaşçıya dönüşebilir bizim için. 19. günün de sonuna geldik. Yemeklerimizi yiyelim. Herkes doydu. Ve bir tane Strange Portal açıldı. Tabi tahmin ettiğim gibi. Şu an baktığımda işleri bitmek üzere olan birkaç tane askerimiz var. Hemen işleri bitirsinler. Bu tarafa doğru yönlendireceğim. Lumberjack'in işi bitti. Buradan Swordsman'in de işi bitsin. Onu da alacağım hemen. Bunun da işi bitti. Buradan bize Iron Deposit verdi ama hiç ihtiyacım yok. Hemen satacağım. Kart fazlalığı oluşturmasınlar elimizde. Şöyle baktığımda buradan Militia'yı alalım. Buradan da Miner'ı alalım. Miner'ı hatta şimdi alalım. Miner'a dediğim gibi bir önceki bölüm pickaxe'i bırakıyorum ve buradan Bone Spear'ı vereceğim. Hemen buraya askerlerimizi yollayalım. Bence kolaylıkla keseriz. İçinden böyle çok da güçlü bir şey çıkmadı. 20. günde sonuna geldik. Tekrardan yemeklerimizi yedirelim. Orada ciddi bir yatırım yaptım. 4 tane warehouse'umuz var artık ve bunlarla beraber 188 kart kapasitesine ulaştık. Aslında elimde fazladan şu an boşta duran 2 tane köylümüz var. Tekrardan biliyorsunuz evde ne yaptıklarını. Onlar işlerini görsün, biz de oyunumuza devam edelim. Goblin çıktı bu arada Mountain'dan ve bir tane de bebeğimiz oldu. Goblin şapkası verdi. Bu bize ne veriyor? %5 şansla kritik damage artı başka neydi o? Hit chance. Vurma şansı mı denir artık? Öyle bir şey veriyor. Bunu Lumberjack'e vermek istiyorum. Hadi bunu Lumberjack'e verelim. Dağdan daha fazla bulunabilir bir şey var mı? Hala bir tane keşfetmediğimiz kart var. Allah Allah, acaba ne ya? Bir türlü çıkmak da bilmiyor bu arada. Çok fazla param var. Bunu önce bir Curious Cuisine almak istiyorum. Hatta bir tane de alacağım. Belki şansımıza içinden Onion çıkar. Oyunda Bir yemek şekli var. O da galiba yanlış hatırlamıyorsam Steve diye hatırlıyorum. Şunları satacağım. Bunlara ihtiyacım yok. Onion'ımız oldu. Aslında onion'ımızı önce bir çoğaltmak istiyorum. Çoğalttıktan sonra o işe girişelim. Buradan başka neler gelmiş? Şöyle şeyler gelmiş. Bu mushroom'u kenara bırakalım da bunu yiyecekler büyük ihtimalle ilk şey olarak. Elimdeki bu paranın tamamen aslında ben artık yatırmak istiyorum. Çünkü daha da fazla harcayabileceğim bir yer yok baktığım üzere. Şöyle şunları alalım. Burayı da biraz düzensiz hale geldi biliyorum ama artık idare edeceğiz. Açalım bakalım. 3 tane Explorer kart açtık. Biri baş. Slime geldi bu arada. Hemen saldırtalım. Old Village. Bir keşfedilebilir daha yerimiz var. Yine tree falan. Oo, buradaki slime bize biraz sıkıntı yaratacak. Şuradaki Swordsman'ı da alacağım buraya. Başka da getirebileceğim galiba bir karakter yok da. Biz bunların hepsini keseriz. Bize bir tık sıkıntı yaratmış olabilir ama. Şöyle bırakalım saldırsınlar. Magic Dust çıktı bu arada. Bir sürü çıktı hem de. Bu yumurta kenarda kalabilir. Elimde onionlar olmuş. Bir tane daha onion şey yapacağım. Bakalım bundan tekrardan ne çıkacak? Treasure Chest çıktı. Bu içinden mimic çıktı bu arada açtığımızda. Oo, hemen bunu keselim tekrardan. İçinden key çıktı. Tamam. Bu arada keşfedebileceğimiz artık farklı yerler de var. Campfire yaptım bu arada, bunu stove'a dönüştüreceğim. Stove'u yanlış hatırlamıyorsam bulmuştuk diye hatırlıyorum nasıl yapıldığını. Bizim için bir tane brick, bir tane iron bar, bir tane flint ve bir tane villager gerekiyor. Hatta iron barımızı hemen yapalım. Ben burada diğerlerini hazırlamaya çalışmıştım aslında. Başka ne gerekiyor? Bir tane de villager gerekiyor. Neyse, onlar önemlidir, onu hallederiz. Şimdi burada bir old village var. Burada Mountain zaten elinde fazladan var diye atacağım. Şimdi şöyle baktığımda burada keşfedilmemiş iki tane kart var. Burada keşfedilmemiş hiçbir şey yok. Her şeyi keşfetmişiz. O zaman buna bence gerek var mı ya? Bence buna gerek yok. Hadi bunu atalım. Buradan keşfedilmemiş yerlere gitmek daha mantıklı olabilir. Mesela Old Village'a kimi yollayalım? Swordsman'ı bu sefer Old Village'e yollayalım. Burada elime baktığımda yani <laughs> mantıklı olarak daha bence miner yollamak daha mantıklı olacaktır. Geri kalanlar ise hadi tekrardan yerlerine ufak ufak yollayalım. Stove yine aynı şekilde Campfire işini görüyor. Ben bu Campfire'ı satıyorum. Nerede benim fazladan onion'ım? Şuradaki onion gelsin. Oyunu biraz hızlandıralım tabii. Ha, Stove nasıl yapılıyormuş? Bir tane campfire gerekiyor. Onun yerine zaten stove var. Potato. Patatom var mı? Benim patatom yok. Hayır. Patatom olması lazımdı bu arada ya. Ben var diye hatırlıyorum. Curious Cuisine'den biraz şöyle para harcayalım. Bakalım içinden patato çıkarabilecek miyiz? Bundan çıkmadı. Şöyle baktığımda bundan da çıkmadı bu arada. Ama bir sürü işimize yarar şeyler çıkıyor. Bir villager'ımız daha var. Bunu da slingshot vereceğim. Bu da uzaktan vursun. Bu da aynı şekilde militia oldu. Bu ne işe yarıyormuş? %25 şansla random bir düşmana vurmaya mı? Hasar vermeye yarıyor galiba. Aynen. Kurbağayla savaşıyoruz. Kurbağayı yendik. Bu bize pickaxe verdi. Çok fazla pickaxe'im var. Bunları satacağım. İhtiyacım yok. Buradan Forest'ı bulmuşuz. Forest'a da hadi birini yollayalım. Şu militia aslında güçlü bizim. Baktığımda şöyle bir sürü özelliği var üzerinde. Güzel kıyafetleri var.
Bunları yollayabiliriz. Bu arada durmadan sürekli bebek yapıyorum çünkü inanılmaz bir yemeğim var ve bu yemeğimizi kullanmak istiyorum. Bir tane treasure chest çıktı. Bakalım K ile bunu açabiliyor muyuz? Açtığımızda ne verdi? Bize corpse verdi. Peki biz bunu ne yapabiliyorduk? Bunda bir şeyler yapabiliyorduk diye hatırlıyorum ama galiba graveyard olması lazımdı. İki tane corpse da mı açılıyordu? Tam olarak hatırlamıyorum. Bir sürü görev tamamlamışız bu arada. Ben şu an aslında iron diyorum. Altın ore bekliyorum. Golden ore. Bu arada burada hemen bir saldırıya geçtiler. Hemen biz de saldıralım karşılığında. Canlarımız bu arada çok yakın. Leather Tunic geldi. Oo, bu çok güzel aslında. Şunun verdiği özelliklere bakar mısın? Level 8'lik bir item. Peki bunu kime versek? Bunu acaba Wizard'a mı versek ya? Çok güçlü bir şeymiş gibi geldi bana ama. Bu başka ne veriyor? Defansı falan nasıl? Artı 1'de defans veriyor. Aslında sadece can veriyormuş. Defansı çok iyi değilmiş. Şöyle Lumberjack'e bakmak istiyorum. Buna Iron Shield vermişiz. Gerek yok. Buna Chainmail Armor vermişiz. Buna da aynı şekilde. Buna da Iron Shield vermiş. Sadece bu ikisinde galiba zırhımız yok. Hadi buna da bunu verelim. Şu an bunun canı deli dehşet arttı. Şu an canı az olduğuna bakmayın. Sürekli savaştığı için ama 30 canlık bir gücü var. Yeniden bir tane Rare Portal açıldı. Bunun yanına aslında hemen böyle silahlansak güzel olabilir. Lumberjack'i de çekelim buraya. Zaten bir tane militia'mız açığa çıktı. Şu Swordsman'ı de buraya yollayalım. Nasıl olsa zaten birazdan buraya çekeceğiz. Şöyle birkaç tane asker yollayalım buraya. Şimdi sıkıntı yaşamayalım durduk yere. Hatta hepsini yollayacağım. Canları azalmasın durduk yere. Tamamdır. Oo, bu sefer gerçekten fazla geldiler. Şimdi buradaki miner'ı beklesem mi? Şöyle biraz bekleyeyim dedim. Buradaki de Goblin Archer çıkarttı ortaya. Şöyle yapacağım. İki tanesini oraya yollayacağım. Şimdi bir tık yavaşlatsak iyi olabilir. Çünkü ne olduğunu tam olarak göremiyorum. Buradaki savaş bitti. Durdurdum. Hemen buraya yolladım. Ben yavaşlatmaya çalışırken galiba hızlandırdım bir anda. Şöyle bir hızla gitsin. Tamam, bunu da kestik. Kaybımız yok galiba. Biraz hızlı gitti orası ama hiç de kayıp yaşamadık. Güzel. Halen keşfetmediğimiz kartlar var. Öncelikli olarak Armory'yi açmak istiyorum. Buradan bir tane fare geldi. Buna saldıralım. Logic and Reason'dan pek bir şey geleceğini düşünmüyorum. Der demez zaten boş eşyalar geldi. Şimdi bakalım bundan ne verecek? Bundan da yine istediğim şeyler gelmedi bence. Şöyle satalım. Halen altın ore bekliyorum. Golden ore bekliyorum ama halen gelmiyor. Neyden çıkaracağımı şu an bulamadım. Hani şöyle baktığımda şu ikisinde hala keşfedilmiş şeyler var. Alıyorum sürekli ama gelmek de bilmiyor. Bakalım keşfedilir bu sefer bir şeyleri çıkarabilecek miyiz? Buradan ne geldi? Magic Ring. Mesela bu keşfetmediğimiz bir şey. Bunun mesela ne diyor bize? Bir dakika, göremedim. Magic Dust, 2 coin ve bir simiti gerekiyormuş ve 9 combat level verecekmiş. Bunu yapalım. Şuradaki slime'a da saldırsınlar bir yandan.
Şimdi tekrar baktığımda ve Smith'i gerekiyor. Smith'e yolladığımda galiba yapacaktır. Tamamdır. Düşmanları da alt ettik. Şuradan Armory'i almıştık en son. Bunu da açalım. Club yapmayı öğretti ama ben Club zaten yapmıştım diye hatırlıyorum. Bakalım Armory'den başka açılacak bir şey var mı? 17 tane Armory'den açılacak var. 2 tane de Explorer'dan var. Blowpipe geldiğinde daha demin de Blowpipe aldık. Bu galiba şey tüf tüf, hani böyle şeyde var ya, Don't Starve'da böyle tüf tüfler var, onlardan herhalde. Şurada ne kadar çok plank yapmışız. Ben bunları wood zannediyorum. Hemen satalım bunları. Ve bunlarla hemen bir şeyler alalım tekrardan. Armory'den açılmamış çok şey var diyordum. Şöyle alabildiğim kadar aldım. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Şunları satalım. Buradan Bone Staff diye bir şey bulduk. Ciddi bir savaş döndü bu arada. Bayağı bir yaratık çıktı. Birkaç tane daha şey açtık. Buradan ne geldi? Magic Tome diye bir şey öğrendik. Bu bize bir tane Magic Task, bir tane Map ve bir tane Smithy karşılığında 11 level'lık, bu arada bak, 11 combat level'lık bir tane kitap yapıyor. Buradaki ne veriyor? Broken Battle. Battle bu arada pardon. Empty Bottle artı bir tane stone'la 8 level'lık combat level'lık bir silah daha yapıyormuş. Ne yaptığını bilmiyorum. Daha şu ana kadar açmadığımız için. Bu arada etrafta bayağı karıştı. Şu blow pipe'ları, hatta şundan hiçbirini kullanmayacağım. Satalım. Şu an hatta şunların altında buraya bırakalım. Ne kadar çok karıştı her yer ya. Şu an bir tane düşman geliyor buradan bir yerden ve tüm oyunun kaderini değiştiriyor bildiğin. Bu arada Magic Ring yapmışız. Bu kimi yapıyorduk biz bunu? Buradaki benim şeyimi yapıyorduk diye hatırlıyorum. Wizard'ım ama Wizard'ı bulamıyorum. Öldü mü? Yok, ölmemiş burada. Magic Ring'i ona verelim. Aradaki fark ne? Bu 4 level, bu 9 level. Şimdi peki bu ne yapıyor? Oo, bir tane dostumuzu hedef alınamaz yapıyor galiba yanlış anlamıyorsam. %10 şansla. Peki bu ne yapıyordu? %10 heal diyordu. Buna gerek yok ya. Bu daha iyi bu arada. Ve daha fazla hasar veriyor. Explorer'dan keşfetmediğim bir tane daha kart keşfettik. O da düşman çıktı şansımıza. Hemen saldıralım. Goblin Shaman diye bir şey geldi. Çok da güçlü bir şeye benziyor böyle uzaktan baktığımda. Çok da hızlı kestik ve bu bize Magic Blade yapmayı öğretti ve Magic Blade yaptık, bulduk. Ondan düştü galiba, değil mi? Aynen. Peki bu ne işe yarıyor? Artı bir attack speed, artı bir hit chance ve damage veriyormuş. Bir tane dostumuzu dondurmaya yarıyormuş derken bu o kadar da iyi değil gibi ama hadi şuradaki Bone Spear yerine buna bunu verelim. Bir tane daha mage'imiz olsun. Bir tane daha Golden Bar geldi ama hiçbir işime yaramıyor. Benim acilen Golden Ore bulmam lazım. Hani bizim şeyden geliyor, Iron Mine'dan Iron Ore geliyor ya. Onun gibi bize buradan bir tane Golden Ore gelmesi lazım. Tahmin ediyorum Mountain'den gelmesi gerekiyor ama hala gelmedi. Yanlış düşünmüyorsam altın zırhlar vardı oyunda. Altın zırh varsa kesinlikle buradan bir yerden düşecektir. Mesela bow yapmayı öğrendik. Elimde bir tane Slingshot'lı adam vardı. Onun yerine bow yapabilirim. Ve rope yap. Rope mu? Ben hiç rope yapmadım ki oyunda şu ana kadar. Bakalım yapmayı öğrenmiş miyiz? Şöyle bir bakıyorum. Hani resource'da olduğunu tahmin ediyorum ama yapmamışız ve keşfetmemişiz de. Bir yandan <laughs> şöyle bakacağım. Wizard Rope diye bir şey geldi. Fabric. Benim hiç bilmediğim şu an terimler geçiyor oyunda. Ama sorun yok. Bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Bu arada kurt kafası düştü bir tanesinden.
Bunu acaba şey yapsak? Aa, burada savaş var, hemen buraya yollayalım. Benim hangisi de versem daha iyi olabilir ki bu? Bu 8 level, bu kaç level, bu 6 level. Peki benim Swordsman'ımı versem, çünkü Swordsman'im en güçlü askerim diye düşünüyorum şu an. Onu daha da güçlendirelim. Yanlış hatırlamıyorsam o da... Oo, bunda ne varmış böyle ya böyle. Şu Sword yerine buna daha güçlü bir silah veririz bence. Ki ne verebiliriz ki buna o silah yerine? Şöyle baktığımda onun yerine böyle daha güçlü bir silah bulursak tabii veririz de. Bundaki neymiş ya? Bu gerçekten çok güçlüymüş. Şöyle bir şey bulduk, bir söylenti Dark Forest hakkında. Diyor ki Strange Portal'ın arkasında bir tane gizli dünya varmış. Buradan Treasure Chest çıktı yine. Biraz böyle hızlı ilerletmiş olabilirim oyunu. Eğer <laughs> bir anda buraya kadar atlamışsam. Ki büyük ihtimalle atlarım. Çünkü ben sadece bekleyişteyim şu an. Şey bekliyorum. Buradan keşfetmediğimiz şeyleri bulmaya çalışıyorum ki bu arada bayağı da açtım ama hala aradığım şeyi bulamıyorum. Bayağı da bu arada param azalmış. Şu keyleri alalım, satalım. Bakalım neler çıkacak. Bir tane daha armory aldım. Bir tane de Explorer'a verdim. Hani ne kadar param yetiyorsa. Şöyle aslında satabileceğim neler var? Burada poop'lar var. Poop'ları satalım. Burada bir sürü bone var. Bone'ları da satalım. Hadi bir tane de Explorer alalım bunlarla. Şuradaki rumor'da hadi satalım madem. Zaten bir işimize yaramayacak. Buradan yine istediğim şey gelmedi. Şuradan aradığım şey aslında Explorer'dan galiba jungle olması lazım. Jungle bulmaya çalışıyorum ama bir türlü jungle'ı bulamadım. Hani bir sürü de yaratık geldi. Yani şu Magic Dust'a bakar mısınız? Bunların hepsi ayrı slime'lardan çıkma. Ki deli gibi arayıştayım bu arada. Deli gibi arıyorum ama istediğim şeyi bulamıyorum. Hadi kurda saldıralım. Kurdu tam keserken gün bitti. 25. günde sonlandırdık. Bakalım bulabilecek miyim aradığımı? Altın dediğim gibi golden ore arıyorum. Yani altın madeni arıyorum. Ama bir türlü bulamadım. Bakalım bundan ne çıkacak? Bundan Magic Staff yapma öğrendik. Magic Dust artı bir wood ve bir smithy. Benim Magic'lerimdeki olan ne? Mesela bu Magic Blade %20 Frozen diyor. Bu ne diyor? Bununla ilgili bir şey yok. Hadi bundan yapalım ya. Bende wood var mı? Bende wood da yok işin tuhafı. Ne yapalım? Hadi şuradaki şeyde yaratığı da kestikten sonra wood yapıp bir tane de bundan yapalım. En azından mage'imizin hangisiydi bu ortalama olan? Buydu galiba. Diyeceğim de bu da 9 level'lıkmış. Şuradaki mage'imizi güçlendiririz herhangi. Oo, en güzel helmetlardan biri geldi. Bir anda şoka girdim. Bunda ne var? Bunda Goblin Head var. At gitsin ya. Hiç gerek bile yok. Şunu kullan. Bu da hayvani bir şey oldu bu arada. Çok güzel. Ben Old Village'e yollamaya devam edeceğim. Buradan hala keşfetmediğimiz bir tane daha kart var. Bu arada keşfetmediğim inanılmaz fazla şey var. Bu Catacombs'a gerek var mı? Bu Treasure Chest veriyor ama çok da önemli olduğunu düşünmüyorum bu saatten sonra. Belki önemlidir ama bu Magic Dust için ise dediğim gibi hadi bir tane Lumber Camp adam yollayalım ama şey yapmayacaksın. Bayağıdır da yemek üretmiyordum. Biraz da yemekle ilgili sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü hani 2 gündür neredeyse, hatta 3 gündür doğru düzgün yemek üretim yapmadık. Burada bir tane plank ortaya çıktı ama 25 altın değerinde, bu ne işe yarar acaba ya? Böyle arada bir böyle parlayan ürünler geliyor ama diyor ki Strong Building Material Foil, cilalanmış falan mı anlamına gelecek? Bunu satsak 25 altın verecek mi harbiden bize ya? Bakayım da galiba verdi bu arada.
Hadi bu parayla bir tane daha hangisini açsak? Hadi keşfetmediğim bir şey var. Niye şaşırayım ki yani? Hep böyle oluyor. Var ya bak gerçekten çok sıkıldım ya. Deli gibi keşfedilmemiş bir şey bulmaya çalışıyorum ama her defasında beni şaşırtıyor oyun böyle. Tam böyle aradığımı bulurken beni böyle heveslendirip kandırıyor. Buradayım. Niye oraya gidiyorsunuz ki ya? Buraya gelin. Bir de ortalığı dağıtıyorlar var ya. Çok sinirim bozdu. Bakar mısın? Bak nerelere uçuruyorlar. Şu oyunun şu olayı biraz problemli olmuş gerçekten. Mage'im öldü. Allah da rahmet eylesin. Artık yapabileceğim bir şey yok. Elimde fazladan villager var. Bu villager'ı hemen değerlendirip şöyle yapalım ki bu villager galiba şeyden gelme. Old Village'dan falan mı geldi galiba? Galiba Old Village'dan gelmiş olabilir. Burada elinde Magic Staff var. Bunu hangisine verecektik? Buradakine mi verecektik? Yo, şuna mı verecektik? Yok, ölene verecekmişiz. Tamam, ölene vermiş olalım yeniden biz. Bunu da gidelim satalım. Bir tane daha kart açıyoruz. Hadi ya, bir tane şey vereceksin. Vallahi bak çok sıkıldım. Şu ikisinden birinde kesinlikle altın ore var. Hani olmasa bile hani kesinlikle bir yerden bulmam lazım. Mesela dağdan falan Golden Bar geliyor ama Golden Bar geliyor ama Golden Ore gelmiyor. Bundan geliyor mu Golden Ore? Gelmiyor bak. Bu arada Graveyard diye bir şey çıktı ortaya. Buradan aradığım şeylerden hiçbiri yok aslında ya. Buna gitmesek mi hiç? Buna hadi yapmayalım. Buna gerek yok. Bunu direkt satıyorum. Şöyle biraz daha para biriktirdim. Önce Armory'den bir tane de Explorer'dan veriyorum ki bu arada param da kalmadı. 11 altın alabileceğiz bir sonrakini. Yine <laughs> hiç ihtiyacım olmayan yaratıklardan veya eşyalardan bana spamladı. Teşekkür ederim oyun. Allah razı olsun. Şöyle hadi bir tane daha brick varmış. Bunu da alalım. Şu Explorer'ı da açalım bir yandan savaşımız olurken. Bir yandan savaşsınlar. Biz şeyimizi açalım. Old Forest'ta Forest geldi. Yine hiçbir şekilde ihtiyacım yok. Hani <laughs> çıldıracağım bu arada. Hiçbir şekilde ihtiyacım yok bunlara ve şu an oyun inatla veriyor. Versin bakalım. Nereye kadar verecek? Şunları da tekrardan buraya atayalım. Şu Golden Bar yerine Golden Ore gelse ve ben şey yapacağım bu arada. Gerçekten oyunu bitirmeye yönelik bir hamle yapacağım. Katedral yapmamız gerekiyor diye hatırlıyorum oyunu bitirmek için en azından bu seviyesini. Bir de galiba oyunun bir sonraki aşaması var. O da yanlış hatırlamıyorsam şu olması lazım. Burası fena karıştı. <laughs> Ne nerede şu an göremiyorum. Katakomb gelmiş. Şimdi bunu satacağım. Galiba şey gidiyorduk, adaya gidiyorduk bu şeyi bitirdikten sonra bölümü. Tekrardan yollamamız gerekenleri yollayacağımız yerlere yollayalım. Aslında var ya şöyle biraz para kasabilirim. Bayağıdır acı çekiyorum. Hani oyun ha bitti ha bitecek diye böyle uğraşmak istemedim de çok ama şuraya hadi tekrardan Quarry'e ve Lumber Camp'e adam yollayalım. En azından biraz paramız biriksin. 27. günde ben burada oyunu bitirmek istiyorum. Çünkü uğraşlarım sonucunda pek bir karşılığını alamadım. Hani en azından burada bir ilerleme kaydetmiş olalım. Armory'de bir tane keşfedilmemiş kartımız var. Explorer'larda bir tane daha keşfedilmemiş kartımız kaldı. En azından bir sonraki bölümde bunları açarız. Eğer bulabiliyorsak ki umarım hani bir tane Golden Bar değil de Golden Ore gelir şansımıza ki buradan bu arada spawn ediyor. En azından bunlardan biri gelmese bile Iron Deposit geliyor arkadaşlar. Onun yerine Golden Deposit gelmesi gerekiyor. Bakalım şansımıza neler çıkacak. Şöyle ekrana aldığımda yemek seviyem gayet iyi. 105'e 14 yemek şeyim var. Hani depom var. 164 188 kart durumumuzdayız. 24 tane de altınımız varmış.
Bu şekilde bırakıyoruz. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yaptığım içerikler hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.